Merhaba canlar. Bugün bamya yemeği yapıyoruz. Malzemeler: 750 gram taze bamya, 5 tane domates, 1 tane soğan, yarım yemek kaşığı salça, 5 yemek kaşığı sıvı yağ, 1 tane limon, 2 çay kaşığı tuz, 1 çay kaşığı şeker, 3 su bardağı sıcak su. Bir bamyayı sol elinize alın. Bamya sapının tabanının en ucunu sağ elinizdeki bıçakla soldan sağa doğru döndürerek çevresini koni şekline getirin. Bu ayıklama işlemi bamyanın iç kısmında salyalanmaya neden olan maddelerin içeride kalmasını sağlayacaktır. Bamyaları bol su ile suda bekletmeden hızlı bir şekilde yıkayalım. Bir tane orta boy soğanı küp küp doğrayalım. Domateslerin kabuklarını soyup küp küp doğrayalım. Önceden ısıttığımız tencerenin içerisine 5 yemek kaşığı sıvı yağ ekleyelim. Zeytinyağı veya ayçiçek yağı kullanabilirsiniz. Küp küp doğradığımız soğanları ekleyelim. Pembeleşen soğanların üzerine yarım yemek kaşığı salçayı ekleyelim. Kabuğunu soyup küp küp doğradığımız domatesleri ekleyelim. Tencerenin kapağını kapatıp 10 dakika pişirelim.
Ayıklayıp yıkayıp suyunu süzdürdüğümüz bamyaları ekleyelim. Limon suyunu ekleyelim. 2 çay kaşığı tuz, 1 çay kaşığı şeker ekleyelim. 2-3 dakika kavurduğumuz bamyaların üzerine 3 su bardağı sıcak su ekleyelim. Tencerenin kapağını kapatıp önce 15 dakika yüksek ısıda, sonra 30 dakika düşük ısıda pişmeye bırakalım. Afiyet, şifa olsun.